Merhabalar, ben Özcan. Bugün İlbilge Hoca ile beraberiz.
Merhabalar.
Öncelikle İlbilge Hoca kim? Kendisinden bir dinleyelim. Hocam biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Bir kuple bahsedeyim efendim. Ben fizyoterapistim ve osteopatım. Ee, yani egzersizle ilgili, egzersiz benim ilgi alanım ve yani eskide voleybolcu olduğum için çok uzun süredir egzersizle ilgili pek çok eğitim aldım. Sonunda Özcan hocamı buldum çok şükür ki. Ee, ikimiz de D N S eğitimlerine katıldığımız için oradan vesile oldu. Yani bir yılı aşkın bir süredir çalışıyoruz ve fasyal training, fasya nedir, insanlar aslında nasıl antrenman yapmalı o konuda biraz konuşalım istedik. Değil mi hocam?
Evet, bugün soracağım sorudan biraz bahsetti <laughs> İlbilge Hoca.
<laughs> Dayanamadım.
Bugün ben biraz fasyanın eee, kısaca ve kabaca ne olduğunu insanlara biraz anlatmanızı isteyeceğim hocam.
Tabii ki de.
Eee, biraz o matrix'inden, biraz fizyolojisinden bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Evet. Yani şimdi klasik antrenman metotlarında tabii bize mesela fitness'a gittiğimizde ya da bir, e, egzersiz salonuna gittiğimizde hani hep bilinen biceps curl yapalım, triceps yapalım, bench press yapalım gibi gibi böyle bir izole kassal antrenman şimdiye kadar daha çok öğretildi. Biz de bunları gördük. İşte spor hocalarımız, evet spor hocalarımız biraz böyle çalıştırdığı za-, belli bir zamana kadar.
İşte biraz değişiyor hocam son zamanlarda.
Ancak fasyal sistem denen bir sistemimiz var. Bizim Bindegewebe diyorlar, e, şeyde, Bindegewebe pardon Almanlar. E, şöyle bir şey, örümcek ağı gibi insan vücudunun içerisinde bir şeffaf bir ağ do-, ba-, bağ dokusu var. Ağ gibi, örümcek ağı gibi ilerliyor ve içerisinde çok yoğun sinir sistemi hücreleri barındırıyor. O yüzden de örneğin biz bir biceps hareketi, yani ben bu bardağı aldım ağzıma götürüyorum ama bu görevi aslında fasyal sistem yapıyor. Beynim sadece bunun komutunu veriyor, diyor ki bana şu kahveyi iç. Ben bu kahveyi içmek istediğimde bisepsim kasılıyor. Bunun nasıl yapacağını, kaç derece iç rotasyon olacağını filan tamamen fasyanın içerisindeki sinir sistemi reseptörleri algılıyor. O yüzden fasyal training dediğimiz çok önemli bir, e, mevhum var. E, bu şekilde çalışmak gerekiyor. Fasya sistemi aslında zincirler halinde kasları çalıştırıyor. Yani biceps, triceps gibi değil de örneğin parmak ucundan başlayarak bu sternuma yapışan, sternumdan diğer parmak ucunuza kadar giden kol hatları var. O kol hatları entegre olacak şekilde eğer çalıştırırsanız optimal verim alıyorsunuz. Bu çok önemli.
Evet hocam e, müthiş anlatıyor. Ama birazcık teknik şimdi halktaki işte Ayşe teyzemizin, Kemal amcamızın da <laughs> anlayabileceği şekilde.
Halk diliyle mi? Okey.
Mesela bu e, birazcık e, şey olacak ama kurban etindeki o beyaz zar doku vardır.
Evet, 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 evet.
Hani sinir derler kabaca.
Aynen öyle. Siniri alınmış.
Onu keserler falan.
Evet, evet.
Aslında o fasya değil mi?
Evet. Et, ette ne kadar hani o sert doku varsa o çok makbul değildir ya yerken.
Yüzeysel, superficial.
Aslında ette ne kadar o doku varsa E, bizim kendi kas dokumuz için söylüyorum. Yani senin hem esnek bir bağ dokusuna sahip olman gerekiyor ki rahat bir şekilde akışkan hareket edebilesin. Aynı zamanda istediğin zaman onu stiff, yani sert bir şekilde e, entegre edebilmen gerekiyor. O yüzden de bu işte bağ dokusu hani bazen portakalla anlatılıyor. Portakalı soyarken şöyle parmağınla ittirmen gerekir. Orası süperfisyal fasya, yani yüzeydeki bağ dokumuz. Ama kasların içerisindeki bağ dokusuna gelince de hani eti kesersin, arasında sert bir yer vardır. Onlar da kas liflerini bir arada tutar. O dokularda daha derin bağ dokumuz ve ağrılar veya hareket kısıtlılıkları, işte kamburluk vesaire gibi yapılar o derindeki sert bağ dokularının sertleşmesinden oluşuyor ve yaşla beraber maalesef suyumuz azalıyor. Çok fazla laktik asit birikiyor, toksik maddeler çok fazla birikiyor yediğimizden, içtiğimizden, iyi uyuyamamamızdan, iyi antrenman yapamamamızdan neler yapmalıyız?
Evet, bu konu önemli. Ne yapmamız lazım hocam? Mesela yani fasyamızı beslemek için, e, cilt güzelliği için de değil mi? Aslında önemli.
Evet, kelle paça çorbası içeceğiz.
<laughs>
<laughs> Ayak paça çorbası içeceğiz. Çok önemli gerçekten. Ee, biliyor, biliyor musunuz bilmiyorum, bu GAPS e, diyeti denen bir şey var. E, Doktor Natalie kendi oğlu otizmli olduğu için bulmuş bu diyeti. Ve otizmli çocukta gluteni ve inek sütünü, kazeini kestikten sonra özellikle kemik suyuyla günde üç öğün beslediği zaman bu çocuğu davranış değişikliği olmuş.
Ben anlatınca şey olmuyor.
Yani entegre olmayan, göz teması kurmayan, hiçbir şekilde o hani bizim e, ayna nöronlarımız vardır. Hocam bana bakınca, bana hareket gösterince benim ayna nöronum çalışır. İşte otizmli çocuklarda bu maalesef çalışmıyor, yok. Ancak burada bile aktivasyon olduğu bulunmuş. O yüzden beslenme gerçekten çok önemli. Bizim kemik suyuna çok ihtiyacımız var. Kolajene çok ihtiyacımız var. Kolajen derken kolajen tip bir tabii ki güzellik için, cilt için, ama kolajen tip iki, üç, işte dört, on sekize kadar kolajen tipi var. Özellikle bu iki, üç, dört gibi olanlar daha ziyade eklem sağlığı için çok önemli. Derin fasyal doku için çok önemli. Ama yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Sen eğer kelle paça çorbası gibi, yani kolajen tip bir içersen, kullanırsan veya eğer suplement alacaksan on gramlık kolajen tip bir depolarını bir yıl boyunca dolduracak şekilde üç ay, dört ay kullanım yaparsan ondan sonra kendi vücudun tip üç, tip iki, tip üç üretebiliyor. Yani eklem sağlığına da çok iyi.
Hmm.
O yüzden yani hayvansal gıda diyeceğiz ama kemik suyu çok önemli burada. Gerçekten sekiz saat ortalama kaynatılmış ilikli kemik suyunu, e, özellikle kışın, kışın çok tüketiyor olmamız lazım. Her sabahları yani aç karnına içilebilir.
Sabahları değil mi hocam? Gece e, gece yemek yemiyoruz.
Tabii ya şöyle, şimdi klasik kahvaltıya baktığımız zaman tabii ki biz Turkish style'a şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? İşte simit, peynir, bilmem ne gibi şeyler insanların aklına geliyor. Ama aslında mesela köyde baktığımız zaman adam çor- şeye gidecek, tarlaya gidecek, çorba içip gidiyor bazen. Yani dolayısıyla da o çorbanın, kemik suyu çorbanın proteini olmakla beraber hocam bu işte hyaluronik asit diyoruz ya, hyaluronik asit hem bu yapışkan olmasını sağlıyor, cildin altında bu yüzün sarkmasına engel olan şey, hem de bir yandan o fasyal sistemin e, nasıl diyelim iletisini doğru düzgün sağlayan şey.
E, çok yoğun.
O yüzden de işte hani enjeksiyonları yapılıyor, öyle kremler var filan, muhakkak yani kadınların çoğu biliyordur bunu.
Ancak sizin bunu içeriden üretiyor olmanız çok önemli. O yüzden bunun
Yani burada aslında o çok e, ciddi miktarlar verip alınan kremlerin de çok aşırı derecede bir etkisi olmuyor mu diyebiliriz? Ya da çok az bir etkisi oluyor mu diyebiliriz?
yani şu e, bence az etkisi oluyor diyebiliriz. İşte mesela Voltaren e, emülsiyon, hani jel ağrı kesici vardır ya, bununla ilgili bir araştırma okumuştum. Emilimi cilde sürüyorsunuz ağrıyan bölgeye binde bir. Binde bir.
Evet.
Yani düşünün ne kadar az emilebiliyor. E, o yüzden de bunun emilebilmesi için aslında dışarıdan sürdüğünüz şeyler tamam, muhakkak yapın. Ve elbette egzersiz yapın. Yüz egzersizi, yüz yogası da çok kıymetli, önemli. Ancak fasyal sisteminizi blokajlarını açacak şekilde, yani işte rolling mi yaparsınız, stretching mi yaparsınız? Yani yuvarlama tarzı, işte tenis topu koydunuz, orayı ezdiniz. İşte foam roller dediğimiz köpük rulolar var, onlarla ezdiniz gibi. Ve yani fasyanın aktif olduğu birkaç sistem var. Bir tanesi stretching, uzun süreli stretching. Özellikle derin fasyadan bahsediyorsak, hani bu ağrıları yaratan o etin arasındaki kalın dokudan bahsediyorum. Ve bunlar zincirleri, kas zincirlerini bağlıyor işte. Biz hocamla çalışırken mesela işte spiral zincir, çapraz zincir üzerinden çalışıyoruz. İşte lateral yan zinciri çalışıyoruz gibi gibi. Onlardaki kısıtlılıkları mesela hareketle açabiliyorsun kinetik olarak. Ancak bunun başka bir yöntemi de kendi kendine yaparken işte bu dediğim gibi rolling masajlama yöntemleri, stretchingler, bir de üzerine tabii ki manuel terapi bunun içerisinde ama kendi kendinize yapacaksanız hani ya baskılama, acupressure gibi teknikler çok kıymetli.
Manuel terapi de aynı etki yapıyor.
Hani e, derin dokuda özellikle iki dakika üzerinde tutuşlar aynı noktada oradaki dokuda bir e, şey açığa çıkartıyor. Sıvılanma ve kayganlık. Ama bunu da içeriden senin beslenmen çok te- e, tetikliyor. Yani sen çok kahve içiyorsan, işte asitli içecekler içiyorsan, çok meyve yiyorsan maalesef meyvenin şekerli tüketimler, karbohidrat aşırı tüketim.
Şekerli tüketim. Aşırı tuzlu da olabilir.
Yani bunların hepsinin bir dengede olması gerekiyor ve özellikle de biraz daha ilkel çağ beslenmesi gibi, paleolitik çağ beslenmesi gibi bir tüketimle beraber her gün çeşitliliği farklı olacak şekilde antrenman fasya açısından çok kıymetli.
Evet. Peki hocam fasya e, fizyolojisi, yani bir de şu su konusu var. Aşırı su içme konusu var.
Hı hı. Hı hı.
İnsanların ellerinde böyle bidonlarla, şaşallarla böyle gezen e, kişiler var.
<laughs> Matara bende de var.
Şimdi biliyoruz ki su zehirlenmesi de var. Yani suyun fazlası da zarar her şeyde olduğu gibi.
Evet, tabii, tabii.
Bu konuda şimdi fasya ve su tabii böyle bir e, beraber anılıyor.
Hı hı.
İşte hyaluron etmek, sulandırmak gibi ama tabii oradaki su yani içerisindeki aslında bir e, bir matrix, karışık bir madde var içerisinde.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Direkt su değil aslında düşündüğümüz zaman.
Yani suyu tutabiliyor mu acaba o suyu içince?
Evet, aslında bir jellendiriyoruz.
Evet.
Evet, o suyla sadece o jellenmiyor. İçerisinde bir sürü vitamin, mineral gibi maddeler var.
Jellenmiyor. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani ve bunun sizin içtiğiniz suyun doku içerisine gidebilmesi için o dokunun bütün lenf drenaj kanallarının açık olması gerekiyor. Bu da yine bahsettiğimiz o etin arasındaki kalın fasyalar gibi, kemik periostları gibi oradaki fasyal dokunun yapışık, sert, stiff olmaması gerekiyor. Bunun için ne yapmak lazım? Dediğim gibi çeşitli yöntemlerle her gün ya bir stretching, germe içeren antrenman ya işte e, agonist antagonist gibi, yani işte yo- yoga tarzı bir şey örnek vereceğim. Hani sen çok <laughs> sevmiyorsun ama aşağı bakan köpek plank veya aşağı bakan
Evet. Yogayı direkt e, hani sevmiyorum demeyelim. Sadece şey gibi geliyor bana.
stabilizasyon problemi evet varsa.
Çok fazla statik stretching içer- içerdiği için bir strateji olarak tercih etmiyorum.
Hı hı. Hı. Doğru. Evet.
İnsanlara aktarmıyorum. Daha iyisi varken neden yoga diyorum ben.
Evet. Evet.
Sor- sorduğum soru bu kendime.
Evet.
Daha kinetik ve hareketli sevdiğim için.
Evet.
Ki fasyal line'lar da mesela yoga yapan arkadaşlarımız statik pozisyonda fasyal line'ları işte gevşetme üzerinden ilerliyorlar.
Aktive ediyor, evet. Evet. Hı hı. Hı
Fakat stratejik olarak ve evrimsel biyoloji perspektifinden bakarsak bunun doğru olmadığını görüyoruz.
hı. Hı. Doğada öyle bir hareket yok diyorsun.
Çünkü hiçbir mağara insanı ki meditasyon yapan bir guru değilse, çoğunluktan bahsediyoruz, bu şekilde durmuyordu.
Yoga yapmıyor. Tabii, tabii.
Atıyordu, zıplıyordu, sıçrıyordu gibi gibi.
Aynen öyle.
O yüzden biraz ona uyarlamaya çalıştığım için bana mantıklı gelmiyor.
Evet, evet. Yani ben Martina'dan D N S'in yoga eğitimini almıştım. Orada e, Iyengar yoga benim de eğitimini aldığım. O çok daha düzeltici bir yoga hocam. Şey gibi yani işte nasıl pilateste işte pelvik tiltini koru.
Buraya bir şey eklemek istiyorum. Şimdi hocam, şimdi sen yoga yaptırdığında, yani uzman olarak yoga yaptırdığında zaten artık o biraz yogalıktan çıkmaya başlıyor.
Hı hı. Hı. Tabii.
Martina'da da öyle.
Düzeltici, tabii.
Hani Martina artık iş başka bir yere evrilmiş oluyor.
Düzeltici. O yüzden evet.
<laughs> O yüzden farklı oluyor yani.
Yani yogada da tabii önemli olan şey, biraz konuyu değiştirmiş gibi olduk ama hani yogada da çok sakatlanan geliyor bize. Ee, yogaya gidiyor işte kuvveti yokken headstand'e kaldırıyorlar. Efendime söyleyeyim kobra yapıyor, faset eklemler tık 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 bel kayıyor, birbiri üstüne biniyor, spinal kanal daralması oluyor vesaire vesaire filan gibi. O yüzden de hani yogayı da yaparken gerçekten benim tavsiyem önce kendi bedenini tanımak. Bunun için gerekirse bir uzmandan tavsiye almak. Yani senin bedeninde lordoz mu var, kifoz mu var, nereyi tutuyorsun, nereyi tutamıyorsun. Yani ben o kadar egzersiz eğitimi aldım biliyorum ama hocamla çalışıyorum. Neden? Çünkü benim kafam o an boşalmak istiyor ve birisi beni kontrol etmeli. Ve bu işi iyi bilen birisi kontrol etmeli. Herkes için aynı sistem geçerli. Yani doğru egzersiz yapacaksan aslında yogaya, pilatese, herhangi bir şeye başlamadan önce bu konuda bir uzman desteği almak. İyi, bu işi iyi bilen bir fizyoterapist olabilir, gidecek, desteklenecek, hani düzeltici egzersiz veya uzman hocam gibi antrenörlerle düzeltici egzersiz bilen, gerçekten hani e, hizalanmayı düzeltebilen kişilerden destek almak lazım.
E, yoga konusuna şuradan gelmiştik. Agonist antagonist, yani işte hani ön zinciri yüz, burada tarafı aktive ettin, sonra arka zinciri aktive ettin gibi akışkan bir flow şeklinde çalışmak. Yani fasyal sistem daha ziyade öyle çalıştığı için, ama statik oradan be-, orada beklemekten bahsetmiyoruz. Hani daha böyle kalistenik mi diyelim? Hani hareketli bir şekilde yapılması gerekiyor.
Yani daha çok hani ilham aldığımız nokta aslında daha popüler olarak fasyayı düşündüğümüz zaman işte Thomas Myers'in Anatomy Trains kitabındaki e, zincirler, hatlar, oradan ilham aldık ki e, işte bundan ilham alan kurumlar da var <laughs> tabii ki.
Hı hı. Zincirler. Hı hı. Evet, evet.
Ben de oradan aslında ilk esinlendim.
Hı hı. Hı hı.
İşte onun üzerine çalıştım. E, sonra bunun dinamik olarak aslında baktığımız zaman çok eski altmışlar yetmişlerde de benzer antrenman metotlarını görüyoruz.
Evet.
İşte o bizim e, ta Tudor pompaların <laughs> zamanlarından, kitaplardan da bazı alıntılar var ama Thomas Myers biraz daha bu işi, kendisi aslında daha çok masaj e, terapisti, Rolfer, e, biraz daha teknik hale getirip daha yaratıcı şekillendirmiş.
Evet, evet. Evet, Rolfer'mış. Rolfer olarak başlamış. Hı hı.
O benim hoşuma gitmişti ve çalıştığını, işe yaradığını gördükten sonra bunun üzerine biraz daha fokuslandım açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Ondan da bir açalım istersen.
E,
Anatomy Trains diye bir kitap var ki Türkçe'ye biz çevirdik ekipçe arkadaşlarımla.
evet.
Oradaki mesele şu. Diyor ki bu, e, Thomas Myers, e, şey Rolfer olarak kendisi çok fazla kadavra diseksiyonu yapmış. Yani kadavraları ayıklamış diyelim hani halk tabiriyle.
Evet.
Fasyaların nasıl hani bağ dokusu.
İnsanların gözünde biraz farklı canlanıyor olabilir.
Evet, olabilir ama hani şey gibi düşün.
<laughs>
Yani biceps izole bir kas, ondan sonra pektoralle birleşiyor gibi gibi. Hani tek tek, e, kaslar üzerinden değil de aslında bağ dokusu neyi neye birbirine, birbirine bağlıyor ve biz bunu nasıl çalıştırırız ya da bunu nasıl masajlarız, nasıl açarız, bu sistem üzerinden çalışıyor ve vücudu ana hatlara bölünüyor. Önde bir hat var, onun derininde bir derin ön hat var. Arkada bir hattımız var, hamstringlerle ta aşağı kadar giden çapraz hattımız var, spiral line denen, bir de lateral line denen hattımız var. Ön kol tarafında iki tane, arka kol tarafında da iki tane olmak üzere bir de fonksiyonel hatlar diyor, işte tenis oynarken çapraza vurmak gibi.
Evet.
Biz bu sistemi entegre ederek özellikle bu sistem üzerinden hem işte masajlama, manuel terapi gibi uygulamaları yaparken öte yandan işte o hizalanma düzeltme işini de bizler klinikte hani rehabilitasyon sürecinde yapıyoruz. Hocam da hani artık spora dönüş fazı daha ve hani sahaya dönüş gibi düşünün, sporcu için söylüyorum.
Sakatlık sonrası kısmı, süreç diyelim.
Sakatlık sonrası kısmında e, o noktada entegre oluyor ve biz hocamla beraber bu konuyla ilgili inşallah planlıyoruz güzel bir eğitim gerçekleştirmek. Çünkü olay e, sadece işte kişinin buram ağrıyor, burayı açacak bir manuel uygulama yaptın, hadi güle güle demek değil ya da onun tamam uygulamayı yaptın, stretchingini verdin, gerdirdin. Bu da değil. Bunu zincirsel şekilde nasıl aktive edeceğini bireysel olarak öğretebiliyor olmak. Bunun için de çok derin bir bilgiye ve entegrasyon, yani bütünleyici bir yaklaşıma ihtiyaç var. O yüzden hani derinlemesine bu fonksiyonel anatomiyi ve e, egzersiz stratejilerini öğrenmek gerekiyor.
Evet.
Hocam peki bir, bir sorum daha var benim. Şimdi fasyadan bahsettik, çok önemli fasya.
Hı hı.
Son e, herhalde aşağı yukarı on on iki yıldır da ciddi anlamda popülaritesi art-, arttı.
Hı hı. Hı hı.
Yani popüler bir konu haline geldi. İşte organ olarak keşfedildi. Daha önce işte sadece paketleme yaptığı, değil mi?
Hı hı.
E, çok da evet etkisi olmadığı sistem üzerinde düşünülüyordu.
Ayıklanıyordu, atılıyordu. Hı hı.
Sonradan baktık ki kasılabiliyor.
Hı hı.
Nörolojik bağlantıları var.
Aynen öyle.
Entegrasyon yönlendirebiliyor vücudu.
Hı hı.
Tıkanıklığında ciddi problemler oluşabiliyor. Ama tabii burada kas ve kemik, yani diğer organları da bu sefer hani o popüler olunca sanki onlar biraz dışarıda kaldı. Herkes fasyadan bahsediyor oldu.
Hı hı.
Hani bilen bilmeyen, e, evet, yani işte daha bütüncül yaklaşmayı hani ben biraz daha kanıksıyorum açıkçası.
Aslında hepsi bir bütün hocam. Biraz üzerine. Doğru, doğru söylüyorsun.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz siz?
Yani beş bin yıllık Çin tıbbı bilgeliği aslında şunu söylüyor. Derin fasya, yani iç organlar, bakın fa- fasya yüzeydeki en dışarıdaki portakal kabuğunu soydun, yüzeysel fasya. Kaldırdın.
Derimizin hemen altında beyazlar doku.
Evet, derimizin altında cildi kaldırdığın zaman beyaz bir bağ dokusu var. Hani bir tight gibi bedenimizi saran. Onu kaldırdığın zaman kasların arasındaki derin bağ dokusuna derin fasya diyoruz. Bir de e, onun da derinine girdim, visceral fasya var. Yani iç organları birbirine saran, bağlayan, kemiklere yapıştıran fasya.
Evet.
Bu daha da derinde. Bunun da altında artık en derine gidersen periost dediğimiz kemiğin zarına geliyoruz. E şimdi iç organlar, bir osteopat olarak söyleyebilirim ki kronik ağrıların, yani bir yıldır ağrısı var, altı aydır ağrısı var, on senedir ağrısı var. Bunların hemen bence tamamı iç organsal ağrılar. İç organların doğru yerde durmaması, yapışık olması, şiş olması, bağırsak disfonksiyonunun olması, mide probleminin olması, ama bunlar konvansiyonel tip metotlarıyla her zaman anlaşılamayabiliyor. Çünkü patolojik bir şey yok. Ama ne var? İşte ince bağırsak fasyası sertleşmiş, sola doğru dönük durması gerekirken sağda fiksasyonu var, yapışmış. O zaman sağ sakroiliak eklem bel ağrısına yol açabiliyor. Ya da karaciğer zarlarında bir sertleşme var, karaciğerde büyüme var. Olmasa bile karaciğerde büyüme, toksik besleniyorsa o zaman orada yapışıklık diyaframı kapatıyor direkt olarak. Sağ diyaframı, bu da boyundaki skalen kasları aşırı geriyor.
Ee, şöyle evet, aynı şekilde kabaca hani böyle bir yuvarlamak gerekirse yani şeyden bahsediyor hocamız aslında. Atıyorum bağırsak floramızla ilgili bir problemimiz var ya da karın ağrısı çektik ya da o akşam çok kötü bir akşam geçirdik. Alkol aldık vesaire, kötü beslendik, pizza yedik. Mide bağırsak floramız mahvoldu. Sabah böyle bir karın ağrısıyla kalktık. Sonra oradaki fasya gerildi. Bizim üst ön fasyamızı gerdi, kendimizi öne kapattık.
Ve sırta vurabilir, bele vurabilir.
Böyle bütün gün ofiste veya ne iş yapıyorsak orada öne kapalı bir şekilde kendimizi kötü hissettik.
Hı.
Ondan sonra sırtımız ağrıdı gibi.
Aynen öyle.
<laughs>
Bazen yani karında ağrı olmadan, çünkü iç organlarda ağrı algı hücresi yok. O yüzden şişebiliyor ve insanlar bunu benim karnımdan dolayı böyle bir şey oluyor, ben kötü beslendim, kötü uyuduğum için oluyor diyemeyebiliyor.
Ama bunun için de bir osteopatik hani değerlendirme almak, muayene almak iyi olabilir. En azından nasıl beslenmeli o kişi, nasıl antrenman yapmalı, neye dikkat etmeli, bir coaching'e ihtiyaç var aslında günümüz dünyasında maalesef.
Ve bütünsel bir bakışla ele alınması gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
İster trainer olsun, bir antrenman spor bilimleri mezunu olsun, ister fizyoterapiden gelen bir osteopat olsun. Fark etmiyor. Psikolog bile olsa aslında artık modern perspektiften bakarsak daha bütünsel, ne yediği, ne içtiği, işte wellness'ın dinamikleri gibi, hangi havayı soluduğundan, sosyal, işte ben her ders soruyorum, <laughs> boşuna sormuyorum.
Tabii, çok önemli. Hı hı. Hı. Duygusal kısmı da çok önemli. <laughs>
Nasılsın, iyi misin, sosyolojik olarak nasılsın, aileyle problemler var mı, iş hayatında problemler var mı, akşam ne yedin, pizza mı yedin, yoksa açlık mı yaptın? Çünkü çok fark ediyor bu. Bütünsel ele aldığımız zaman işler daha kolay çözülüyor.
Hı hı.
Kişiye daha fazla faydalı olabiliyoruz. Dediğim gibi bu nereden geldiğimizin bir önemi yok.
Hı hı.
Herkesin bu perspektiften bakması gerektiğini ben düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ondan sonra kendi teknik işimize fokuslanırsak bu daha iyi hale gelecektir diye düşünüyorum ben.
Odaklansak iyi olur. Kesinlikle. Katılıyorum hocam. Her şey bütünsel yaklaşımlı. O yüzden hani en değerli şey vücudumuz. Çünkü o, bu bir makine ve bu makine sayesinde hayattayız. O yüzden bütünsel olarak, yani iç organıyla, sinir dokusuyla, duygusal sistemiyle, fasyal yapısıyla, postür duruşuyla bunların tamamını değerlendirip, değerlendirip bir uzmana değerlendirtip ona göre bir yol haritası çizmek bizim için kendimize yapabileceğimiz en büyük yatırım.
Hocam çok teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Tekrar görüşmek dileğiyle.